Herkesin kendi tarzıdır tabii. Bu Ersan'ın da kendi tarzı oluyor. Hababam sınıfının Mahmut Hocası zannediyor kendini. Burada konuşulanların hiçbiri, hepsini yalanlıyor. Mahmut Hoca gibi çıkıyor, doğruları söylüyor orada. Bu bir tarzdır. Bundan önceki turda da bulanık suda balık avlıyor dedi bizim için. Kendi şnorkelle dalıyor galiba. Daha net görüyor içerisini. Hepimiz biliyoruz be. Ersan Çelik.
Şimdi bir defa o zaman madem söylüyorsun da, hayır o zaman söyleyelim.
Yani yorumlu espriyle de giriyoruz. Şakayla da söylüyoruz. Ciddi de konuşuyoruz.
Mahmut Hoca'ya tabii çok severim, saygım var da <laughs> Mahmut Hoca'ya sen daha çok benziyorsun fiziki olarak.
He.
Kafaya baktığın zaman oradan iyi geliyor. Burada senin söylediklerine iş gelince sen kalliciyim ezelden, vazgeçmem güzelden diye atıp tutuyordun, bilmem ne yapıyordun.
Oraya geleceğiz. Hiç girmeyelim. Kalli'ye girmeyelim.
Aa, göklerde uçuyordun. Onların hesabını vereceksin biraz sonra.
Kalli'ye geldiğimizde konuşacağız.
Öyle atıp tutma, bırak palavrayı.
Bu gece erken girdik, uzun süreceğiz.
Kalli'yi gönderen ben miyim ki bunu bana
Yani bırak.
Kalli'ye
söylüyorsun?
Kim gönderdi?
girmeyelim. Sevgili
Kim
Ben mi
Tanburacı,
gönderdi Kalli'yi?
gönderdim?
sevgili Ersan Çelik.
Kim gönderdi?
Ben mi gönderdim ki bana söylüyorsun bunu?
Kendi... Ha, ya.
Konuşacaklarınızı bir 15 dakika daha
Kalleciyim ezelden,
Tabii.
saklayın.
gönlüm geçmez güzelden ve Galatasaray yönetiminde yanlış yaptığına inanıyorum.
Aa, anlat anlat. Neye yanlış yapsın ki?
Sevgili Tanburacı,
Yanlış yapmış.
Allah Allah.
sevgili Ersan Çelik, Kalli için biraz bekleyelim.
Bırak ya.
Kalli konusu geldiğinde özellikle ikinizin ne konuşacağını ben de milyonlar kadar merak ediyorum.
Millet unuttu zannediyor. Unuttu zannediyor.
Ben notlarınıza baktım, yan taraftan izliyorum, takip ediyorum.
Ha, ha. Mahmut Hoca unuttu zannediyor millet.
Sevgili Cem Arslan, Sevgili Cem Arslan, Mahmut Hoca kısmını geçelim.
Sen konuş Mahmut Hoca.
Londra'ya döneceğiz tekrardan. Spor Müdürümüz Tosun Yavuz ve konuklara dönmeden önce oradaki spor yazarlarını dinlediniz. Avram Grant'ın bir yılı daha var şeklinde açıklamalar, yorumlar, duyumlar olduğu söylendi. Salı akşamı Fenerbahçe Türk futbol tarihi açısından çok önemli, kritik bir 90 dakikaya, belki beraberinde 30 dakikalık bir uzatma ve penaltılara çıkacak. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını. Tuncay'ın röportajının ilk bölümünü izlediniz. Birazdan ikinci bölümde Londra'ya bağlandığımızda tekrar sevgili Tosun Yavuz tarafından takdim edilecek, anons edilecek. Kısa bir değerlendirme alayım. Chelsea maçıyla ilgili olarak Fenerbahçe turu geçer mi? Sıkıntılı mı geçer? Milyonlar televizyon başında ciddi sıkıntılar, kalp rahatsızlıkları yaşar mı? Bizler orada Londra'da Stamford Bridge'de ölüp ölüp dirilir miyiz? Neler olacak?
Bülent, bu soru mu? Soru 10 dakika, cevap o zaman yarım saat istiyorum ben.
Ben bu akşam bana hiçbir şey söylemediniz diye merak ediyordum. Ne zaman söyleyeceksiniz diye.
Arada onu da kaynatayım hazır tansiyon yükselmişken.
Sırf sizin için geldim, özlemeyeyim diye İngiltere'den.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. Hababam sınıfından konu açınca Adnan da Hayta İsmail oldu. O zaman sınıfın Hayta İsmail'i oldu.
Oo, burada film çeviriyoruz hep beraber. Güzel oldu ya.
Ay
Aynen öyle.
He?
Şimdi
kendisi ne oluyor onu
Vallahi sen ne oluyor peki bu?
bana da ama sana ismi ben bulduğuma göre bana da sizin bulmanız lazım.
Evet.
Ben kendi kendime bulmuyorum.
Arkadaşlarım beni uyarıyor.
Bakacağız.
Londra'ya dönmek zorundayız. Lütfen dönmeden bir toparlayın.
<laughs> Cem gene
Yani ne oldu sınıf?
Ama çok ayıp
ketempere geldi.
<laughs>
oluyor yani. Çok ayıp oluyor. Şimdi şöyle bir şey var yani.
hemen kime benzettiniz demişti. Ben buldum, hemen söyleyeyim. İngiltere'ye Passat, Badi Ekrem.
Hemen. Ha, body.
Peki. Evet sevgili Tosun Yavuz, size dönüyoruz tekrar.
Eyvallah. Ama fiziken de Badi Ekrem'e sen daha benziyorsun abi.
Londra'ya dönüyoruz. Londra'ya dönüyoruz. Sevgili Cem Arslan, müsaade ederseniz.
Mahmut Hoca fiziken benzettin.
Evet sevgili Tosun Yavuz, konuklarınızla tekrar birlikteyiz.
Tosun başladı bile orada.